Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde Kung Fu Panda dört içerisinde gerçekten TAİ LUNG ölebilir mi yoksa ölemez mi? Bu konulara değinmeye çalışacağım. Herkes bu konuyu gerçekten aşırı fazla merak ediyor. Çünkü uzun zaman sonra Kung Fu Panda'yı bekleyen insanlar Kung Fu Panda dört içerisinde sevdiğimiz karakter olan TAİ LUNG ölecek mi ölmeyecek mi sorusuna gerçekten adam akıllı bir cevap bulamıyor. Ben de bu videoda elimden geldiği kadar sizlere bu soruyu cevap vermeye çalışacağım ve aynı zamanda TAİ LUNG gerçekten ölecek mi yoksa ölmeyecek mi? Bu tamamıyla bir reklam çalışması mı yoksa filmde aksine Po ile dost mu olacak yoksa karaktere veda mı edeceğiz? Uzun zamandır bir kişi ölecek diye durmadan söylentiler geçiyordu. Acaba bu gerçekten de TAİ LUNG mu olacak? İşte bu videoda bu konunun derinlemesine ineceğim. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim.
Tüm kötülerin kung fu yeteneğine sahip olduğum zaman kimse gücümü sorgulamaya cüret edemeyecek.
Hatta şu meşhur ejderha savaşçı bile.
Kung Fu Panda dördün ilk fragmanı çıktığından beri herkesin kafasında olan bir düşünce varsa o da Tai Lung'un neden bu kadar işlevsiz bir şekilde karakteri bizlere göstermeleriydi. Çünkü Tai Lung'u hatırlarız hepimiz, iki bin sekiz yılında ilk kez bizim bildiğimiz Kung Fu Panda'nın ilk filmi ortaya çıktığı zaman herkes Tai Lung'u o kadar çok sevmişti ki ve ben bile kendi kanalım içerisinde Tai Lung'u haklı bulduğumu, aslında onun haksız olmadığını bir videoyla anlatmıştım. Yani bildiğiniz on yedi dakika boyunca Tai Lung'un haklı olduğunu bir videoda anlatmaya çalıştım. Aslında buradaki sözlerim tamamıyla Tai Lung'u o kadar çok sevdik ki arkadaşlar. Tai Lung'un kendi içinde olsun karakter anlayışı veya gerçekten haklı olması gibi gibi sorular bizim zaten bu karaktere karşı bir sempatimizin artmasına neden oldu ve herkes de Tai Lung'u gerçekten ciddi anlamda bayağı sevdi. Fakat insanların merak ettiği soru şu arkadaşlar. TAİ LUNG gerçekten dördüncü filmde ölecek mi? Po'ya mı yardım edecek? Bu soruların cevaplarını bir türlü bulamıyoruz. Hatırlarsanız ilk fragmanı izlediğimizde ne görmüştük? Önce videoyu izleyelim, daha sonra da konuya geçelim.
TAİ LUNG, hayranınım.
Hatta şu meşhur ejderha savaşçı bile.
İlk fragman içinde gördüğünüz gibi TAİ LUNG El Chameleon ile karşılaştığı zaman önce onun adamlarına karşı bir savaş veriyor ve daha sonra o savaşı kazanıyor. Fakat bir şekilde El Chameleon onun gücünü elde ettikten sonra TAİ LUNG zayıf düşmüş bir şekilde yerde kalıyor. Ve bu noktadan sonra biz Tai Lung'u adam akıllı bir şekilde izleyemedik. Ve insanlar da temel olarak e ne oldu? El Chameleon şimdi Tai Lung'u aldıktan sonra geri ruhlar aleme geri mi gönderecek? Yani sırf bunun için mi biz yıllarca Tai Lung'u bekledik? Bundan sonra Tai Lung'u izleyemeyeceğiz gibi bazı sorular soruyor. Öncelikle arkadaşlar ben filmde şunun olacağını inanın zannetmiyorum. Filmde TAİ LUNG sadece kısa bir sahneliğine gelecek ve daha sonra gidecek. Oldu paşam. Böyle bir şey muhtemelen olmayacak arkadaşlar. Biz tamamıyla gerçekten Tai Lung'u filmde izleyeceğiz.
Özellikle filmin belki sonlarına doğru, belki ortasına doğru ama bir şekilde biz Tai Lung'u film boyunca izleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü filmin posterine bile bakarsanız arkadaşlar, hemen gösterelim. Filmin posterinde bile karakterimiz gerçekten gözüküyor ve eğer posterde bir karakter yer alıyorsa bilin ki bu karakter filmde gerçekten yer alacağı içindir. Sonuç itibariyle filmde olmayacak bir karakteri neden buraya koysunlar ki arkadaşlar? Neden posterde yer versinler? Temel olarak zaten bunu yapmazlardı. Bize bunu göstermezlerdi. Bizi heyecana sokmazlardı. Ve DreamWorks hakkında bir şey biliyorsam DreamWorks çok da fazla clickbait yapmıyor. Yani aslına bakarsanız bizde trailerlarda verdiği şeyi filmde de saklamıyor veya filmde verdikleri şeyi tamamıyla trailer'a eklemiyor. Mesela DreamWorks'un sevdiğim yanlarından bir tanesi bu. O yüzden de ben bu film için aşırı heyecanlıyım ama Tai Lung'un ölme konusuna gelecek olursam arkadaşlar, şimdi DreamWorks her şeyi yapabilir arkadaşlar. Yani düşünsenize, yeni bir ejderha savaşçı var diyorlar ve yeni bir ejderha savaşçı ortaya çıkacak. Bazı insanlar yeni ejderha savaşçının Tai Lung olabileceğini düşünüyor. Ben bu konu hakkında detaylı bir şekilde konuşmak isterim fakat bunu başka bir videoda konuşmak istiyorum. Çünkü Tai Lung'un ejderha savaşçı olma potansiyeli var olsa bile biz Tai Lung'u kesin bir şekilde bak ejderha savaşçı diyemeyeceğimiz için bunu zaman içinde öğreneceğiz. Fakat Tai Lung'un ejderha savaşçı olma şeyini bir kenara bırakırsak Kaplan duruyor. Kaplan da ejderha savaşçı olabilir. En nihayetinde Kaplan dışında başka karakter de ejderha savaşçı olabilir. Ve bunları da hesaba kattığımız zaman sadece Tai Lung'a ejderha savaşçı demek de biraz mantıksız kalır ama teori olarak da kullanabiliriz. Şimdi Tai Lung'un ölme konusuna gelecek olursak arkadaşlar, ben zaten Kung Fu Panda dört içerisinde bir karakterin muhtemelen öleceğini düşünüyorum. Ama bu karakter Tai Lung mu diye soracak olursanız ben DreamWorks'un bu kadar riskli bir karar verir mi vermez mi diye düşündüğüm zaman gerçekten her şey olabileceği için Tai Lung'un ölme ihtimali de olabilir. Örneğin dördüncü film ile beraber geri gelir ve bizim bildiğimiz Usta Shifu ile bir flashback sahnesi olur. Onunla beraber yeniden yüzleşir. Baba oğul ilişkisini belki daha farklı işleyebilirler ve en nihayetinde gerçekten de Tai Lung'a veda edebiliriz bu filmle beraber. Fakat bu tamamıyla bir olasılık arkadaşlar. Yani doğruluk kaynağı yok ve biz sadece bunu teori olarak düşündüğüm için teoriden fazla ileriye gidemiyoruz. Fakat Tai Lung ölmezse, eğer bu ihtimal varsa da arkadaşlar muhtemelen gerçekten Tai Lung'un öldüğünü görmeyiz. Tai Lung ölmezse de arkadaşlar muhtemelen Tai Lung'un öldüğünü gerçekten görmeyiz. Çünkü Tai Lung'un ölme ihtimali de çok düşük arkadaşlar. Hani bu kadar iyi bir karakteri bu filmde harcayacaklarını ben düşünmüyorum. Zaten iki bin sekizde aynı hataya düştükleri için Tai Lung'u bu filmde de harcarlarsa hayranlar bayağı küfür eder ve bayağı sinirlenir. Yani kısacası arkadaşlar ben Tai Lung'un tek bir filmde harcanacağını düşünmüyorum. Muhtemelen bunu daha fazla da kullanırlar. Artık bunu da film çıkana kadar göreceğiz veya ikinci veya üçüncü trailer çıkınca da bu konulara daha detaylı bir şekilde değiniriz arkadaşlar. Bugün ne anlatacaklarım bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım gerçekten Tai Lung film içinde ölmez de biz daha fazla bu karakteri görebiliriz. Ama artık dediğim gibi arkadaşlar bunu film içerisinde izleyeceğiz. Şimdilik sadece konuşacağımız tüm konular teoriden daha öteye gidemiyor.
Yemek lütfen. Mideme ithafen susamlı soya sosuyla. Boşuna uğraşıyorum ya.
Evet dostlar, bugünkü videoda Kung Fu Panda dört içinde Tai Lung ölecek mi ölmeyecek mi? Bu konuyu elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Tüm detaylara değindim ve ölürse ne olur veya ölmezse ne olur? Bu konuları elimden geldiği kadar aktardım ve gerçekten umarım da film inanılmaz güzel olur. Ben bunu istiyorum gerçekten, Kung Fu Panda'yı çok sevdiğim için artık film çıkınca bunların her birini öğreneceğiz. Fakat bunların yanı sıra gerçekten kanalımızın içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Konu hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlarda ekleyebilirsiniz. Düşüncelerinizi de gerçekten merak ediyorum. Şimdilik başka harika videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Tüm kötülerin kung fu yeteneğine sahip olduğum zaman kimse gücümü sorgulamaya cüret edemeyecek.
Hatta şu meşhur ejderha savaşçı bile.